Ben bir eylülze Mevsim değil Kalbim döküldü dallardan Bir rüzgar geçti içimden Sesimi aldı, yüzümü bıraktı ardımda Gözlerimde senin gitmediğin bir yer kaldı Kelimeler yoruldu, ben sustum Artık dua bile edemiyorum şey seni hatırlatıyor. Hatta unuttuğum taraflarımı bile. Ee, bir sigara söndü, külleriyle ile birlikte anılarda da düştü yere. Ama küller bile senden uzakta yanmadı. Eylül geçer, ben geçmem. Zaman iyileştir. Yeah.